2022 Major bittikten sonra 15 gün sonra beklediğimiz stickerlara %25 indirim geldi. Artık 14.25 yerine gördüğünüz gibi 3.60. Ben de Steam'de zaten 6150 TL falan yaklaşık biriktiriyordum birkaç aydır. Bunu niçin biriktirdim merak edenler vardı. İşte bunun için merak ediyor. Bunun için biriktiriyordum. Bu paranın hepsiyle bu görmüş olduğunuz stickerlardan alacağız. Ama asıl mevzu hangisinden kaç tane alacağız, hangisi daha çok yükselecek. Yani önceki şeylere baktığımız zaman, turnuvalara baktığımız zaman mesela 2020'de efsaneler daha çok yükseldi. Meydan okuyanlar ve mücadelecilerden daha çok yükseldi. Ama 2021'de en çok meydan okuyanlar mı yükselmişti? Değil mi?
Evet.
Ya da mücadelecilerdi galiba. Tam hatırlamıyorum ya. Hemen hatta bir bakalım. 2022 Stockholm böyle mi yazılıyordu? Kapsül. Nerede? Aynen öyle. Meydan okuyanlar en çok yükseldi. Şuna bak, 32 TL yükselmiş. Tabii bunların miktarlarına bak. Efsanelerden şu an 31 bin tane satışta var. Mücadelecilerden 10 bin tane. Meydan okuyanlardan 3000 tane. Doğal olarak bu az olduğu için tabii ki fiyat da daha yüksek. Burada ne olur, ne olur hiçbir fikrim yok desem yalan olur. Bir fikrim var. Nasıl alacağımı hemen göstereyim. Paint'i açalım abi. Şu an bende kaç vardı? 6150 diye olarak hesaplayalım. Tanesi 3.60'tı değil mi?
Evet.
1700 tane kapsül alabiliyorum. Şimdi bu 1750 tane kapsülün 200 tanesine bu şampiyon imzalarından alacağım. 700 tanesine mücadelecilerden alacağım. En çok mücadeleciler alacağım. Çünkü içinde Eternal Fire var. Bir de Outsiders bildiğiniz gibi dağılacak. Yani sadece bu turnuvada vardı. Bu turnuvadan sonra bu takım olmayacak. Zaten biliyorsunuz Virtus Pro'nun şeyi. Bilmiyorum, ben bu sticker kapsülüne güveniyorum. Yani bundan 700 tane alacağım. Geriye kaç kalıyor? 900, 800 kalıyor değil mi? Aynen. 400, 400 de bu ikisinden alacağım. Topla 800, 1500, 1700. Aynen öyle. En çok bundan alacağım. Bundan çok almayacağım imzalardan. Efsanelerden ve meydan okuyanlardan yarı yarıya almak istiyorum. Bence efsaneler şey gibi olacak. Bunun gibi olacak. Fiyatı en az olacak bence ama ben yine de bilmiyorum, belli de olmaz. Bunun ikisinden eşit alacağım. Hatta şimdi hemen alalım diyeceğim de bu almakla bitmez değil mi? Aynen öyle, bitmez almakla.
Keseriz buraları.
Kesmeye gerek yok ya. Hatta bu videoda her birisinden bir tane hemen kapsül açayım.
Sonra bitirelim. Hatta Discord çekilişten de bahsedeyim şey geri gelmişken. Discord'a gelin abi. Açıklamalara linki koyacağım. Mesela bugün başlattım. 3 günlük bir çekiliş. Bunu vereceğiz. 20 TL ama stickerlar falan güzel. Şu an 138 kişi katılmış. 2 gün sonra açıklanacak mesela. Baya baya çekiliş yapıyoruz, gelin. Bu kapsüllerden de baya 50 tane falan dağıtmayı düşünüyorum. Neyse gel bunlardan biz bir açalım abi birer tane videoda. Bakalım ne gelecek. Şu imza kapsüllerin altınları acaba pahalı mı ya? Hiç bakmadım onlara ama.
Bakalım mı?
Bakalım bir dakika. En yeni. Kasayı aç. Mesela nerede? Bizim adamımıza bakalım ne kadarmış. 103 TL fena değil ha. Hangisini açayım sen söyle.
Evet, güzel.
Söyle bir tane.
Baştan başlayalım bence.
Hadi bakayım. Baş. Meydan okuyanlar açalım. Bu kapsül 14 TL iken yaklaşık 100 tane falan açtık bu arada. Onun videosu var. Aslında şimdi de bayağı açabiliriz de şu videoyu çok uzun tutmayalım yani. Ha bu arada bir şey daha aklıma geldi. Ondan da bahsedeyim. Hayır.
Gerçekten. Gelir aslında biliyor musun?
Şaka mısın ya? Gelir de videoyu çok uzun tutmayalım. Onun için ayrı bir tane kasa açılımı yapalım. Bu arada şunu soranlar var. Bilet alalım mı diyenler var. Arkadaşlar bu bilet olayını çok tavsiye etmiyorum. Yani bu biletin çok artacağını düşünmüyorum. Bundan önceki turnuvalarda bakarsanız yani çok beklemek gerekiyor. Yani şunlardan, kapsüllerden edeceğiniz karı bundan çok eder misiniz sanmıyorum. O yüzden bence bilete bir şey bulaşmayın. Ama illa alacaksanız da jetonludan alın. Eğer paranız varsa. Tabii bu söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Ama ben dediğim gibi bunlardan bayağı alacağım. Gel ya şunun Eternal Fire'ın olduğu şeyden 5 tane açalım ya. Çok serisinden. Hatta ilk ikisini direkt açayım, hızlı açayım. Yok abi gelmeyecek bu. Ne? Ne?
Ne?
Şaka mı? Abi bu sticker var ya, bu sticker bana önceden gelmeliydi.
Dere. Ne kadar bu?
Düşüktür. 50 falan var mı? 80. Ne oluyor abi ya? Oğlum. Ben bunu satmaya kıyamam ya.
Gayet iyi kanka.
Kanka ben bunu satmaya kıyamam ya.
Gayet iyi.
Abi efsane. Yok mu bir tane daha gelmesi?
Yok.
Tamam. Bu çıkan senin kardeşim. Hadi bakayım.
Altın gelirse vermezdim bu arada.
Eyvallah kanka, kısa günün kârı.
Neyse, bu kapsüllerden de bir dediğim gibi 50-100 tane çekiliş yapacağız Discord'da. Discord'da da gelmeyi unutmayın diyelim. Başka demek istediğim bir şey var mı? Burada kapatalım videoyu, çok tutmayalım.
Yo, sonra tekrar açarız zaten.
Aynen, bayağı bir kapsül açma videosu zaten yakında gelir. Şimdilik görüşürüz.